Merhaba arkadaşlar. Testimizi çözmeye devam ediyoruz. 19. sorudayız. A, B, C, D, E, F 6 basamaklı sayısı için özellik vermiş. A artı F eşittir B artı E eşittir C artı D. Eşittir sanıyorsa bu sayıya topak sayı denir demiş. Bir tane de örnek bir topak sayı vermiş. 1, 6, 2, 3, 7, 5 rakamları ile oluşturulabilecek kaç tane topak sayı vardır demiş. Bakın buradaki özelliği şu şekilde ele alabiliriz. Rakamların hepsinin toplamı A artı B artı C artı D artı E artı F. A artı F, B artı E'ye, o da C artı D'ye eşitse A artı F'nin toplamı bütün rakamlar toplamının 3'te 1'idir. B artı E'nin de rakamlar toplamının 3'te 1'idir. C artı D de tüm rakamların toplamının 3'te 1'idir. Benim elimde 1, 6, 2, 3, 7, 5 var. 10, 17, 23, toplamları 24. Demek ki burada A artı F'nin 8, o da B artı E'nin, o da C artı D olması gerekir. Yani her iki rakamın toplamı 8 olacak şekilde ikili gruplara ayıracağım. O zaman 3 ile 5, 2 ile 6 ve 1 ile 7 rakamlarını ele alıyorum. Ben burada A, B, C, D, E, F, A, B, C, D, E, F sayısını yazarken A'yı belirlersem F otomatikman geliyor. B'yi belirlersem E otomatik geliyor. C'yi belirlersem D otomatik geliyor. Şimdi buradaki sayılardan bir tanesi atıyorum A ise diğeri F olacak. Buradakilerden bir tanesi B ise diğeri E olacak. Bir tanesi C ise diğeri de D olacak şekilde düşünüyorum. Şimdi buradan kaç farklı sayı gelebilir? Şimdi bu gruplardan bunları 3 tane grup şeklinde düşünürsek bu 3 grup kaç farklı şekilde sıralanır? Bakıyoruz. 3 faktöriyel şekilde sıralanır. Bu 3 grup kaç farklı şekilde sıralanır? 3 faktöriyel şekilde sıralanır. Sonra 3 ile 5 kendi içinde yer değişebilir. Çarpı 2. 2 ile 6 kendi içerisinde yer değişebilir. Çarpı 2. 1 ile 7 kendi içerisinde yer değişebilir. Çarpı 2. 6 kere 8'den 48 benim cevabım olarak geliyor. Geliyoruz 20. soruya. Yukarıda biri üçlü, biri ikili ve biri tek kişilik olan 3 koltuk gösterilmiştir. Aralarında Emre ve Fatih'in bulunduğu 3 kişilik bir arkadaş grubu bu koltuklara oturacaktır. Emre ve Fatih yan yana oturmayacaklarına göre kaç farklı şekilde oturabilirler?
Normalde ne yapabiliriz burada? Toplam durumdan istenmeyen durumu çıkararak istenen durumu bulabiliriz. 6 kişi 3 farklı koltuğa oturacaksa o zaman ne diyoruz? Permütasyon 6'nın üçlüsü bizim toplam durumumuzu verir. 6, 5, 4. Yani toplam kaç durumumuz var? Buradan 120 tane durumumuz vardır diyebiliriz. Bu bizim toplam durumumuz. İstenmeyen durum nedir? Emre ile Fatih'in yan yana oturması. Mesela örnek olarak gösterelim. Emre ile Fatih'i buraya oturtursak üçüncü arkadaş 4 farklı yere oturabilir. 1, 2, 3, 4. O zaman Emre ile Fatih'in her bir pozisyon, her bir durumu için, her bir pozisyonu için toplam 4 farklı oturma düzeni var. Emre ile Fatih yer değişirse bir de çarpı 2 diyebiliriz. O zaman burada şunu düşüneceğiz. Emre ile Fatih kaç farklı şekilde istenmeyen oturma düzeni var? 1 burada diyebiliriz. 2 burada, 3 de burada. Yani istenmeyen 3 tane durum var. O zaman çarpı 3 dersek 24 tane istenmeyen durum var. Emre ile Fatih'in yan yana olacağı. O zaman toplam 120 durumdan istenmeyen 24'ü çıkartırsak, şuraya yazalım istenmeyen diye, 96 tane soruda istenen durumu elde edebiliriz. Geldik 21. soruya. Aydınlatma ürünleri satan bir mağazada 3 farklı güçte tasarruflu ampul, 4 farklı güçte LED ampul bulunmaktadır. Bir tasarruflu ve bir LED ampul alacak olan Can Feda kaç farklı seçim yapabilir? O zaman ne yapıyoruz buradan? 4 taneden bir taneyi, 3 taneden de bir taneyi aslında direktman seçiyoruz. O zaman toplam 12 farklı seçim yapılabilir diyoruz. Geldik 22. soruya. Yukarıdaki 3 bölmeli bir tahta parçasının ön yüzü gösterilmiştir. Bu tahta parçası mavi, kırmızı, sarı ve turuncu renklerle boyanacaktır. Bakın 4 tane farklı rengim var. Tahtanın A harfli bölgesi mavi ile boyanacaksa mavi renk bir daha kullanılmayacaktır. Yani 3 kutudan birinci kutuya mavi koyarsak bir daha mavi kullanılmayacağı için burada 3 durum var, burada 3 durum var. Eğer birinci kutu mavi dışındaki diğerleriyle boyanırsa, diyelim ki kırmızı, sarı veya turuncuya boyanırsa diğer kutular için bir ön koşul yok. 4, 4. Burada 9 durum var. Burada 48 durum var. Topladığımız zaman 57 farklı şekilde boyanabilir diyoruz. Geldik 23. soruya. 20 katlı bir binada her katta 10 daire ve her dairede 4 tane pencere vardır. 20 kat, her bir katta 10 daire, her bir dairede 4 pencere. 800 tane pencere vardır diyebiliriz. Cevap Ceyhan.
Geldik 24'e. M kümesi verilmiş 0, 1, 2, 3, 4, 6. Kümesin elemanları ile rakamları farklı 3 basamaklı kaç farklı çift sayı yazılır demiş. Çift sayı yazılır diyorsak burada şunu söyleyebiliriz. Birler, bakın burada 0 bizim için sıkıntılı bir durum. 0 başa gelme durumu bizim için istenmeyen bir durum. Burada 0'ı ayrı tutabiliriz. Sona 2, 4, 6'nın gelme durumu, sona 0'ın gelme durumu deriz. Burada 3 durum var. Bakın rakamları farklı demiş. Diyelim ki burada 2'yi kullandık. Geriye 1, 2, 3, 4, 5 rakam var. 0 koyamayacağım için burada 4, burada 4. Toplam 48 durum var. Eğer sona 0 koyarsak 0 gitti. O zaman başa bakın 5 durum var. Yanı 4 durum var. Burada da 20 durum var. O zaman toplam 68 tane farklı çift sayı yazılabilir. Genelde sıfırı ayrı tutmakta fayda var. 4 basamaklı 2, 5, 0, 4 sayısının rakamlarını yerle değiştirerek yazılan tüm 4 basamaklı sayılarının kaç tanesi çift sayıdır? Burada da yine aynı benzeri sorudan yapılabilir. Benzeri şekilde yapılabilir. Sona 0 koyduğumuzda, sona 0 koyduğumuzda, sona 2 ve 4 koyduğumuzda diyebiliriz. Sona 0 koyduğumuzda 1 koyduk. Bundan sonra 3 çarpı 2 çarpı 1 diye söyleyebiliriz. Burada 2'yi koyduktan sonra başa 3 gelemez. Çünkü 3 tane farklı rakam gelemez. Neden? 2, 4'ten bir tanesini kullandık. Diyelim ki 2'yi kullandık. Başa 0 da gelemeyeceği için burada 2, burada 2, burada 1'dir deriz. O zaman burada 8 durum var. Burada 6 durum var. Toplam 14 durum vardır diye söyleyebiliriz. Geçtik 26. soruya. Emre ajandasına gün sonunda günü güzel geçtiyse G, kötü geçtiyse K, normal geçtiyse N yazmaktır. Emre bir hafta sonra ajandasında 3 tane G, 2 tane N, 2 tane K harfi yazdığını görüyor. Aşağıda Emre'nin ajandasından bir kesit gösterilmiştir. Buna göre Emre'nin bu harfleri kaç değişik sırada yazabilir demiş. 3 tane G vardı. Bir tanesini kullanmış zaten. Kaldı 2 tane G var. 2 tane N vardı. Kaldı bir tane N. 2 tane de K vardı. Onlar duruyor hala. Bunlar kaç farklı şekilde sıralanırlar? 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 120 bölü 4'ten 30 olarak bulabiliriz.
Geliyoruz 27. soruya. Aşağıda 8 adet bölmesinin her bölmesinde 10 adet boncuk bulunan bir abaküs gösterilmiştir. Tuğçe, abaküste bazı bölmelerdeki boncukları sağa doğru kaydırmış ve her bölmede sağ ve solda iki grup oluşturmuştur. Tuğçe her bölmede oluşan gruptaki boncuk sayısından daha az olanını o bölmenin yanına not almıştır. Az olanını alıyor. O zaman hiçbir zaman 6'yı alamaz. Çünkü 6'ya 4 dediğinizde 6'yı alamaz. O zaman neyi alacak bizim bakın burada? 1 olabilir, 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, en fazla 5 olabilir. Tuğçe not aldığı sayıların çarpımı 6 faktöriyel olduğuna göre kaç tane vardı? Abaküste 8 tane bölme var. Bunların çarpımı 6 faktöriyelmiş. 6 faktöriyel 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Buna göre diyor sayıların toplamı en çok kaçtır? Şimdi mesela şöyle düşünün. 4'ü elde etmek için 2 çarpı 2 elde edebilirsiniz. Bir de 4 çarpı 1 elde edersiniz. Hangisinde toplam daha fazladır? 4 çarpı 1'de toplam daha fazladır. O zaman 6'yı elde ederken ne yapıyorsunuz? 2 çarpı 3. 5 zaten var. 4, 3, 2 olarak düşünüyoruz. Burada bakın 2 ile şu 2 ile şu 2'yi 4 olarak yazarsak toplamın daha büyük olur. O zaman bir tanesinin 5, bir tane 4, bir tane daha 4, bir tane 3, bir tane 3 olarak kabul edersek geriye kalanları bakın 3 tanesinde 1, 1 olması gerekir. Çünkü 0 olursa çarpımları 0 olur. 5, 4, 4, 3, 1, 1, 1 topladığımız zaman hepsini 22 olarak buluyoruz. Cevap Ceyhan şıkkında var. Geldik 28. soruya. Yukarıda verilen düğmelerden aynı renk olanlar özdeştir. Kırmızı düğmelerin tamamı yan yana veya üst üste olmak şartıyla verilen düğmeler kaç farklı şekilde dizilebilir? Şimdi kırmızı düğmeler yan yana olduğu zaman, bakın kırmızı düğmeler yan yana olduğu zaman geriye zaten, bakın bunları zaten kabul ettim, sabitledim. Geriye zaten benim ne var? Siyah düğmelerim ve yeşil düğmelerim var. Bunlar kaç farklı şekilde sıralanır? 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Yani 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1'ler gider. Buradaki 6'lar gider. 20 şekilde elde etmiş oldum.
Bu bir tane. Peki burada kırmızılar kaç farklı şekilde sıralanabilir? Kırmızıların yeri önemli burada bakın. Kırmızılar 1, 2, 3. Bu şekilde 3 şekilde sıralanabilir. Eğer üst üste olursa 1, 2, 3 şekilde olabilir. Yani kırmızı, kırmızı, kırmızı ya da şöyle yapalım. Kırmızı, kırmızı, kırmızı olduktan sonra sıralanabilir. Veya kırmızıları ortaya koyarak buralara sıralama yapılabilir veya soruda görüldüğü üzere yapılabilir. Veya üst üste dersek kırmızıları koyarsak burada veya bir diğer görüntü kırmızı, kırmızı, kırmızı bu şekilde falan gibi kaç durum var? 6 farklı durum var. Kırmızı altta, kırmızı ortada, kırmızı yukarıda, kırmızı solda, kırmızı ortada, kırmızı sağda gibi 6 kere 20'den cevabı 120 olarak bulabiliyoruz. Geldik n-2 faktöriyel 24'tür. N-2 faktöriyel dediğimiz şey, yani 24 dediğimiz şey 4 faktöriyeldir. O zaman n buradan 6 gelir. O zaman ne diyoruz? 7 faktöriyel bölü n yerine 6 yazarsak aşağısı da 6 faktöriyel olur. O zaman cevabımız CH şıkkında mevcuttur. Geldik 30. soruya. İbrahim verilmiş. Şekilde verilen İ harfinden başlayarak sağa veya aşağı doğru ilerleyerek kaç farklı yolla İbrahim kelimesi okunabilir demiş. Daha önce çözdüğümüz sorulardaki gibi yine köşelerden giderek bakın buradan yola çıktığımızda buradan B'ye giderken bir yol, buradan B'ye giderken bir yol var. Buradan buradaki R'ye giderken bir yol, buradaki R'ye giderken bir yol ama buradaki R'ye giderken iki yol olduğu için burası 2. Buradan A'ya gidiş bir yol, buradaki A'ya gidiş 2 artı 1'den 3 yol, buradaki A'ya gidiş 2 artı 1'den 3 yol, buradaki A'ya gidiş 1 yol. Buradaki H 4 yol, buradaki H 6 yol, buradaki H 4 yol. Burası I 10 yol, I 10 yol topladığımız zaman 20 farklı şekilde İbrahim kelimesini oluşturabiliriz diyoruz. Geçiyoruz 31. soruya. A kümesi verilmiş. A, B, C, 1, 2 kümesinin elemanları ile 3 haneli şifreler yazılacaktır. Şifrelerin ilk iki hanesinin harflerden son hanesi rakamlardan oluşmaktadır. Demek ki 3 hanede kaç tane ihtimal gelebilir? 3. Değil mi? A, B, C. Bir daha bakıyorum. Yine A, B, C gelebilir. Çünkü farklı dememiş. Rakam olarak geldiği için sonu 2. O zaman cevabımız 18 olarak söylenebilir. 4 kız 3 erkek öğrenci düz bir sıraya kızlar yan yana olacak şekilde. Kız 1, kız 2, kız 3, kız 4'ü birbirine bağlıyorum. Kızlar yan yana.
olacak şekilde. Erkeklere baktığımda erkek 1, erkek 2, erkek 3. Sanki grupta kaç kişi var gibi? 1, 2, 3, 4 kişi var gibi. 4 faktöriyel. Kızlar kendi içerisinde yer değiştirir. 4 faktöriyel. Cevap Ceyhan şıkkında vardır. Geliyorum 33. soruya. 6 kişilik bir ekipte bulunan Emir ve Ela için aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Aynı sırada olacaklardır. Yan yana oturmayacaklardır. Şimdi Emir'le Ela'ya, Emir'e X, Ela'ya Y dersem ne olabilir? X, Y burada oturacak. Geri kalan arkadaşları diğer yerlere oturacak. Ben Emir'le Ela'yı yerleştirdikten sonra geri kalanlar kendi içlerinde 4 arkadaş 4 faktöriyel şekilde oturur. Emir'le Ela burada kendi içinde yer değiştirebilir. Çarpı 2. Emir Ela ikinci sırada başa sonra oturulur. Veya yer değiştirebilir. Yine çarpı 2 yani çarpı 4 diyebiliriz. 24 çarpı 4'ten 96 olarak da cevabı elde ettik. Geliyoruz 34. soruya. Kalem kelimesindeki harflerin yerleri değiştirerek 5 harfle birbirinden farklı anlamlı ya da anlamsız kelimeler yazacaktır. Buna göre yazılacak kelimenin kaç tanesinde E harfi tüm sessiz harflerin sağında kalır. Yani siz burada K, L, M'yi sola koyacaksınız. E de sağda olacak. A'yı nereye koyduğunuzun bir önemi yok. Şimdi baktığınızda burada bakın şöyle yapalım. K, L, M kendi içerisinde yer değişebilir. A'nın gelebileceği 1, 2, 3, 4, 5 farklı yer var. K, L, M kendi içerisinde 3 faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. A'nın gelebileceği yer miktarı da çarpı 5 olduğu için toplam 30 farklı şekilde yazılabilir. Şu boşluklardan birine gelecek A 5 durum. K, L, M kendi içerisinde 3 faktöriyel, E zaten sağda kalacak. Ya en sağdadır ya da yanında A vardır diyebiliriz. 35. sorudayız. Belgesel kelimesindeki harflerin yerleri değiştirerek yazılan anlamlı ya da anlamsız 8 harfli kelime kaç tanesi B harfiyle başlar? B'yi başa koydum. Geriye bakıyorum. 7 tane harf kaldı. 7 faktöriyel bölü. Tekrar permütasyon var. E'den 1, 2, 3 tane var. Bölü 3 faktöriyel. L'ye bakıyorum. 2 tane var. Çarpı 2 faktöriyel. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1, 2, 1. 3, 2, 1'ler gitti. 2'ler gitti. Burası 10 geldi. 42 kere 10, 420 olarak cevabı elde etmiş olduk. Geliyorum 36. soruya.
15 kişilik bir sınıftaki öğrenciler beden eğitimi dersinde şöyle sıralanacaktır. Bu sınıfta bulunan 7 erkek öğrenci ön sıraya. Bakın erkekler buraya geleceklermiş. Bu sınıfta bulunan 8 kız öğrenciden 5'i orta sıraya, geri kalan 3'ü de arka sıraya gelecektir. Aslında kızları da arkada kendi içerisinde sıralanın diyor. Yani aslında erkeklere ne diyor? 7 faktöriyel. Kızlara ne diyor? Kendi içinizde sıralanın 8 faktöriyel diyor. Aslında soru oldukça basit. Yani önde ve arkada olması özellikle bir şeyi değiştirmiyor burada. Yani şöyle düşünün. İlk üçünü öne, geri kalan 5 kişiyi ortaya koymuş olabilir. Bu bizim için çok önemli değil arkadaşlar. Geldim 37. soruyla devam ediyorum. 5 erkek, 4 kız öğrenci düz bir sırada sıralanacaklardır. Herhangi iki erkek yan yana gelmeyeceğine göre bu öğrenciler kaç farklı şekilde sıralanabilirler? Erkekler yan yana gelmeyecekse önce kızları yerleştiriyorum. Kız 1, kız 2, kız 3, kız 4. Erkekleri de bakın kızları yerleştirdikten sonra boşlukları yerleştirdiğimde hiçbir erkek yan yana gelmemiş olacak. Kızlar kaç şekilde sıralanır? 4 faktöriyel. 5 tane erkek var. 1, 2, 3, 4, 5 boşluk var. Onlar da kendi içerisinde sıralanır. 5 faktöriyel. O zaman cevabımız 4 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel olarak bulunur. Geliyoruz 38. soruya. 2, 2, 3, 3, 0, 0 sayısının rakamları yer değiştirerek 6 basamaklı kaç tek sayı yazılabilir? Tek sayı yazmak istiyoruz. O zaman bakın birler basamağına bir kere 3'ü koyduk. Üçlerden birini yerleştirmiş olduk. Burada soruyu çözerken iki adımda çözersek hiç uğraşmamış oluruz. Neden? Bakın şöyle diyebiliriz. Başa 2 gelme durumu, başa 3 gelme durumu dediğimizde bu başa 2'yi koydum. Burada da başa 3'ü koydum. 3'ü koyarsam bakın burada 4 tane boşluk var. 2, 2, 0, 0 yerleştireceğim. 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Buraya geldiğimde burada elimde ne kaldı? Bir tane 2 kaldı. Bir tane 3 kaldı. 2 tane 0 kaldı. Burada da 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel diyeceğim. 24 bölü 4'ten 6, 24 bölü 2'den 12, toplam 18 durum vardır diye söyleyebiliriz. Geldik 39. soruya. 0 faktöriyel 1'di özel durum. 1 faktöriyel de 1. O zaman 1, 1, 2 toplarsak yukarısı 4 faktöriyel. Aşağı geldik 2 faktöriyel 2, 1 daha 3 faktöriyel olarak geldi. 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyelin cevabı 4'tür. 39 Bursa. Geldik 40. soruya. Şekilde gösterilen 6 bölümün her birine 1, 2 veya 3 sayılarından 1 yazılacaktır. Üst üste gelen bölümlere aynı sayı olmayacaktır. Buna göre bu sayılar kaç farklı şekilde yerleştirilebilir?
Bakın ne diyor bize? Şekilde gösterilen 6 bölümün her birine 1, 2 veya 3 sayılarından birisi yazılacaktır. Yani burada bize, yani buraya 1, buraya da 1, buraya 1 koyup buraya 2, buraya 2, buraya 2 konulabilir. Bu bizim için sıkıntılı bir durum değil. O zaman ilk kutuya koyduğumda, ilk kutuya koyarken kaç ihtimal var? 3 ihtimal var. Altına geldiğimde kaç ihtimal var? 2 durum var. Yana geldiğimde kaç ihtimal var? 3 ihtimal var. Aşağı geçerken aynısını yazamayacağım için 2 durum var. Yukarı yazarken 3 durum, aşağı yazarken 2 durum. Cevabım o zaman 3 çarpı 3 çarpı 3, 2 çarpı 2 çarpı 2. Yani aslında 6'nın kübü 216 olarak bulabiliriz. Geldik 41. soruya. Mehmet Bey 4 farklı renkten 4'er adet tahta parçası ile kırık olan ABCD bölgesini geçici olarak kapatmıştır. Bu kapatma işleminde aynı renkten tahta parçalarının tamamı üst üste ya da yan yana monte edilmiştir. Tüm tahta parçaları renkleri dışında özdeştir. Buna göre Mehmet Bey ABCD bölgesini kapatma işlemini kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi bakın birinci renk diyelim, ikinci renk, üçüncü renk, dördüncü renk. Bunları kendi içerisinde sıralayacağız. O zaman kaç şekilde sıralanır bunlar? 4 faktöriyel. Sonra birinci olan ya yataydır ya düşeydir. İki durum var. İkinci olan ya yataydır ya düşeydir. İki durum var. Üçüncü olan ya yataydır ya düşeydir. İki durum var. Dördüncü olan ya yatay döşenir ya da düşey döşenir. Ya bakın yatay döşenir ya da düşey döşenir. Sonuçta aynı şey. O zaman burası ne oldu? 24. Burası ne oldu? 16. O zaman cevap 240 artı 44'ten 384 olarak elde edilmiş oldu. Geldik 42. soruya. Şekilde gösterilen 4x5'lik bir dikdörtgenin içi sarı, kırmızı, mavi ve yeşil renklerle boyanacaktır. Örnek bir boya modeli vermiş. En dışta bulunan birim kareler aynı renge boyanacaktır. Burada sarıya boyamış. Geri kalan birim karelerin üst satırdakiler aynı renge fakat dıştaki kareden farklı bir renge boyanacaktır. Kırmızıdan bahsediyor. Son olarak geriye kalan birim karelerde aynı renge fakat dıştakiler ve üst taraftaki karelerden farklı bir renge boyanacaktır. Aslında bize ne diyor? 4 farklı renge, 4 farklı renkten 3'ünü alıp boyayacağız. Dışarıya kaç ihtimal var? 4. Bir tanesini kullandım. Kırmızı olarak kullandım. Yani üst dediğim kısma kaç tane ihtimal var? 3. Alt dediğim kısma kaç ihtimal var? Çarpı 2. 12 kere 2'den toplam 24 tane ihtimal vardır diyebiliriz.
Geliyorum 43. soruya. Permütasyon 6'nın ikilisi diyor bize. Bu nedir? Permütasyonu 2 defa geriye say. Eksi 2 çarpı 4'ten 3 defa geriye say. 4, 3, 2 bölü 3 faktöriyel yani 6'dır. Bir ne diyor burada? 30 eksi 12, 2'ye çarptım 24, 2'ye çarptım 48 bölü 6. Eksi 18 bölü 6'dan eksi 3 olarak cevabı bulabilirim. Geliyorum 44. soruya. Şekilde gösterilen 4 farklı spor dalının topları yatay bir zeminde yan yana sergilenecektir. Basketbol topu uçlardan birinde olacağına göre bu toplar kaç farklı biçimde sergilenebilir? Basketbolu başa koydum, diğer 3 topu sıraladım. Veya basketbolu sona koydum, diğer 3 topu sıraladım. Basketbol baştayken diğer geri kalan 3 top kaç şekilde sıralanır? 3 faktöriyel. Basketbol topu sondayken diğer toplar kaç şekilde sıralanır? Yine 3 faktöriyel. 6 artı 6 12 olarak cevabı elde edebiliriz. Geldik 45. soruya. 6 elemanlı bir kümenin ikili permütasyonlarının sayısı K ve üçlü permütasyonların sayısı L'dir. Buna göre L eksi K farkının sonucu kaçtır? 6 elemanlı bir kümenin ikili permütasyonlarının sayısı K ve üçlü permütasyonların sayısı L'dir. Bakıyorum. 6'nın ikili permütasyonunun sonucu K'ymış. Bu nedir? 6 çarpı 5. 6'nın üçlü permütasyonu L imiş. O da 6, 5, 4. 30'a 120. Bizden o zaman 120 eksi 30'u soruyor. Cevabımız 90. 45 Ceyhan şıkkında vardır. Geldik 46. soruya. Permütasyon n'in üçlüsü diyor. N çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2. N'den 3 defa geriye gittim. N çarpı 5'in ikilisi 5 çarpı 4. N'ler giderse bakın burası aslında 5 çarpı 4'tür. N buradan 6'dır diye söyleyebiliriz. Geldik 47. sorumuza. Son sorumuz. 4 basamaklı sayıların kaç tanesinde 4 rakamı tam olarak 3 kez kullanılır? Bakıyoruz şimdi 3 defa 4 rakamının kullanıldığı sayılar ilk 3 basamakta olabilir. Sonra bu şekilde olabilir. Böyle olabilir. Ve böyle olabilir. Bakın 4 farklı durum var. Şimdi bakıyorum birincisi için. Burada kaç farklı rakam yazılabilir? 4'ü bir daha kullanmayacağım. Onun için 9 farklı sayı yazabilirim. 4'ü kullanmayacağım çünkü tam olarak 3 kez diyor. Buraya geldiğimde yine aynı şekilde 9. Buraya geldiğimde yine 9. Ama buraya geldiğimde 0 ve 4'ü başa kullanamayacağım için 8. O zaman 9, 9, 18, 8, 9 daha 27, 8 daha 35 tane farklı sayı yazılabilir.
Evet arkadaşlar, permütasyon testini burada bitirdik. Bir sonraki testte kombinasyon testiyle devam edeceğiz.